Evet değerli dostlar, on yedi Aralık Cuma iki bin yirmi bir Merkez Bankası şaşırtmadı. Ee, ve ben de açıkça söylemek gerekirse faiz kararlarını tartışmayı ve de yorumlamayı oldukça verimsiz bir uğraş olarak görüyorum. Bu sebeple daha geniş bir analiz yapmaya karar verdim. Şimdi on beş lirayı aşar aşmaz zaten herkes de ruh hali doktor bu saatten sonra ne yersen ye dedi şekline döndü. Aslına bakılırsa ekonomi yönetiminin yapılan işle alakalı doğru ifade tarzını bulması gerekiyor. Mesela döviz kurunun seviyesi bizim için önemli değil dedikten sonra Merkez Bankası doğrudan müdahale yapıyorsa inandırıcı olmuyor. Ayrıca tam üç defa yıl sonuna kadar faiz indirimi için fazla yer kalmadı deyip faiz indirimi yapmak da itibar açısından sorun yaratıyor. Faiz indirimleri konusunda önce tüfe, sonra çekirdek enflasyon, sonra bir başka endeks, ardından da cari dengeye dikkat edeceğini söyleyen Merkez Bankası'nın sürekli söylem değiştirmesi de benzer şekilde inandırıcılık açısından soru işaretleri yaratıyor. Gelinen noktada bizi düşük büyüme, yüksek enflasyon senaryosu beklediği için ekonomi yönetiminin bu durumu ılımlı büyüme, yüksek enflasyon senaryosuna çevirmek istediği görülüyor. Bu açıdan yaklaşımın sorumlu olduğunu düşünmüyorum. Sorumlu olan kısım niyet ile söylem arasındaki fark olmasıydı. Bundan sonraki süreçte enflasyon elbette önemli ama önce iş ve aş diyerek yola devam edilecekse buna uygun söylemler geliştirmesi gerekiyor. Türkiye daha önce yüksek enflasyon yaşadı. Ancak bu derecede hızlı bir gelir düşüşü tarihte pek az görüldü. Döviz cinsinden belirleyen maliyetler ve döviz cinsinden küçülen gelirler arasında bağ kurmadan yapılan tüm yorumlar bu yüzden hem kalp kırıcı hem de güven bunalımı yaratan bir hal aldı. Tuvalet kağıdından gıda ürünlerine kadar yurt dışındaki tecrübenin çok üzerinde fiyat artış hızları görülmesi, diğer taraftan gelirlerin bu artışların dörtte biri kadar bile yükselmemesi dolarizasyonu şiddetlendiren bir başka etken oldu. Merkez Bankası'nın pas geçmesi ya da yüz puan indirim yapması vesaire gibi gelişmelerin piyasalar üzerindeki eskisi kadar büyük etki uyandırmayacağını da görebiliyorum. Çünkü politika faizi düşerken piyasa faizleri yükselmeye devam ediyor. Herkes üç dört ay içinde politika faizlerinin ya da o sırada Merkez Bankası hangi faiz öne çıkarırsa yüzde yirmi yirmi beş bandına geri dönüleceğini düşünüyor.
Bu düşünce sebebiyle tasarruf sahipleri çok kısa vadelerde paralarını bankalarda değerlendiriyor. Bankalarda kaynak kompozisyonundaki sıkışıklık sebebiyle uzun vadeli kredi açmakta tereddüt ediyorlar. Özetle dünkü kararın piyasada iyi gelen bir tarafı olmadığı gibi en başta belirttiğim gibi güven verici adımlar atılmazsa iki bin yirmi iki yılının ilk üç ayında daha büyük zorlukların içine girebiliriz. Efendim hepinize iyi bir hafta sonu diliyorum.